Merhabalar, Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Ben Bülent Tuncay. Sporda yaşanan gelişmelerle karşınızda olacağız. Öncelikle e, İzmir'de yaşanan depreme bir, e, bir cümle söylemek lazım. otuz dokuza çıktı hayatını kaybeden insanlarımızın sayısı. Allah'tan rahmet diliyoruz. Göçük altında hala insanlar var. Onlara e, sağlıkla ulaşılmasını temenni ediyoruz. Bir an önce e, hayata tutunsunlar, kurtulsunlar. En büyük temennimiz o. Büyük bir dram. E, Türkiye depremler ülkesi, bir sınavdan daha geçiyoruz. Bu sefer İzmir. E, yılın hemen başında, iki bin yirminin hemen başında Elazığ-Malatya depremiyle sarsılmıştık ve kırk iki canımız gitmişti. Şimdi otuz dokuz canımız aramızdan ayrıldı. Depreme yine e, böyle bir e, kayıp verdik. E, umarım ders olur e, ve daha sağlam konutlar yaparız. E, bu ortanın biraz üstü seviyedeki depremlerde bu kadar fazla can kaybı yaşamayız. Şimdi İzmir'deki karşılaşmalar e, ertelendi. Göztepe Alanyaspor maçı bunlardan biriydi. At yarışları da Jokey Kulübü açıkladı. Şirinyer Hipodromu'nu halka açtı. Yeşil alanlarını halka açtı deprem nedeniyle ve yarışlar ertelendi. Bu bilgiyi de paylaşalım ve bugünün sıcak gelişmesiyle devam edelim. Süper Lig'de Galatasaray Ankara Gücü'nü ağırladı. Ankara Gücü'nde Covid on dokuz testi ile ilgili sıkıntılı bir hafta geçirilmişti. E, ve yedi oyuncusundan eksik olarak gelmişti İstanbul'a. E, bu e, ideal kadroda oynatabileceği oyuncuların önemli bir kısmını e, sahaya sürememişti. Böyle bir tertiple sahaya çıktı. Galatasaray açısından da baktığımızda Belhanda ve Feghouli'nin, Falcao'nun ve Muslera'nın, yani Galatasaray'ı farklı kılan dört yıldızın ilk on birde olmadığını gördük. Ve bu karşılaşma doğal olarak da vasat bir futbolla karşımıza çıktı. İlk yarı boyunca Galatasaray kaleyi bulan ilk şutunu kırk beş artı ikide çekebildi. Çerçeveyi bulan ilk topta gol oldu. Babel'in golü ve o karşılaşmanın sonucu oldu. Maçın ikinci yarısında Fatih Terim oyuna müdahalelerde bulundu. Orta sahada e, Ömer Bayram, Emre Kılıç, e, Etebo ve Babel'den oluşan bir yapı vardı ama bu yapı e, her ne kadar çalışkan olsa da üretken değildi. İleride forveti besleyemiyordu. Diagne ilk yarı boyunca ve oyundan çıktı elli beşinci dakikaya kadarki süre zarfında hiç pas ya da orta alamadı. İsabetli, olgun ol, e, bir e, atakla karşı karşıya kalmadı. Kendisinde hataları var. Klasik bir santrafor, ceza alanında çok fazla kalıyor. Dar bir alanda oynuyor. Galatasaray takımı buna çok uygun değil. Fatih Terim zaman zaman çift santrafor deneyen Fatih Terim Diagne'yi çıkardı. Arda Turan'ı aldı. Bu oyuncu değişikliği, arkasından Feghouli'nin sahaya girmesi Galatasaray'ın orta sahasındaki verimini yükseltti ve Galatasaray E, top becerisi yüksek oyuncuların varlığıyla maçın son on beş yirmi dakikasında üstünlüğü tekrardan ele aldı. Gol pozisyonları üretti. iki, üçü, dördü bulabilecek üç net gol pozisyonu vardı Galatasaray adına son bölümde. Ama bunlarda gol vuruşları gelmedi. Birinde ee, Omar'ın yanlış pas tercihi çok net bir gol pozisyonunu harcadı. Birinde Feghouli kaleciyi aşamadı. Diğerinde de kaleciyi açtı ama çizgiden Ankaragücü savunması çıkardı. Yani bu pozisyonların golle sonuçlanmaması Galatasaray açısından handikaptı. Ama Galatasaray bir sıfır kazanmasına rağmen vasat bir futbolla ön plandaydı. Çok eleştiri aldı. E, bu eleştirilerde de haksız değildi. Ligin son sırasında yer alan yirmi bir takım içinde yirmi birinci sırada yer alan bir takım karşısında skor avantajını elde etmiş olabilir ama futbol olarak da ortaya bir şey koyabilmeliydi. Daha verimli olabilmeliydi. Galatasaray kendi sahasında bu performansın biraz uzağındaydı. Fatih Terim de zaten maçtan sonra buna yönelik göndermelerde bulundu. E, bu tür karşılaşmaları kazanmanın önemine vurgu yaptı. İyi oynamadık ama e, kazanmayı bildik. E, ligin e, uzun lig maratonunun bu tür iniş çıkışları vardır. Önemli olan puan kaybı yaşamadan bu tür vasat futbollu karşılaşmaları kazanabilmektir dedi. E, karşılaşmanın enteresan noktalarından bir tanesi sahaya kaptan olarak Ö- e, Ömer Bayram'ın çıkmasıydı. E, geçen hafta Belhanda sahada kaptan olarak yer almıştı. Bu hafta da Ömer Bayram e, Galatasaray'ın kaptan olarak sahada bulundu. Enteresan bir tercihti. E, maçta da iki tane sakatlık haberi var. Saracchi ve Marcao sakatlanarak oyundan çıktı. Fatih Terim yine maçtan sonra bu sakatlık göndermesinde bulundu. Bazen bir sakatlık yaşıyoruz. altı yedi ay oyuncudan verim alamıyoruz. Umarım böyle bir sakatlıkla karşılaşmayız. Sakatlık olmasın, biz her türlü formülü kendi içimizde bulabiliriz dedi. Bence bu önemli bir mesajdı diyelim. Şimdi Galatasaray'dan e, sonra bence e, önemli bir haber, günün en önemli haberi. Amatör futbolla ilgili Futbol Federasyonu'nun aldığı karar. Futbol Federasyonu amatör kulüplerin taleplerini, bir an önce başlasın taleplerini çok fazla dikkate almadı ve Ocak iki bin yirmi birde liglerin başlayabileceğini, o da Sağlık Kurulu onay verirse, izin verirse başlanabileceğini söyledi. Amatör futbol ve Bal Ligi bu konudan son derece muzdarip. Hatta dördüncü lig kurulsun şeklinde federasyona bir talepleri de bulunmuştu Bal Ligi takımlarının. Profesyonel lige geçiş olsun çünkü ara bir lig Bal Ligi. Bölgesel amatör lig yani. E, amatör liglerse tamamen göz ardı edilen bir yapıydı. E, futbolcuların buradan ciddi e, beklentisi olan on binlerce insanın gözünün kulağının e, burada olduğu bir e, karardı bu. Ve amatör futbolun başlamayacağı bilgisi verildi. Yeni yıla kaldı efendim. iki bin yirmi bire kaldı. E, Kasım ve Aralık'ta da amatörde futbol yok. E, Sumudica ile ilgili enteresan bir gelişme var. E, Gaziantep Futbol Kulübü'nün teknik direktörü e, tribünde cezalı olduğu maçta Taktik verdiği için dört maç daha almıştı. Bir de tahkim kurulundan bir ceza geldi. E, bir yıl men cezası geldi. E, Sumudica ile artık yollar ayrılma noktasında herhalde Gaziantep e, Futbol Kulübü e, bu hafta içinde bununla ilgili bir açıklama yapar. Yeni hocasını ilan eder. Bu hoca değişikliklerinde bir de büyük takımda yaşanan bir değişiklik söz konusu. Sabah saatlerinde Trabzonspor e, Eddie Newton'la yollar ayırdığını ilan etti, duyurdu. Ve e, büyük takımlardaki ilk hoca değişikliğinde böylece yaşamış olduk. E, geçen sene Ünal Karaman'la başlanmış, Hüseyin Çimşir'le devam edilmiş, e, Eddie Newton'la da nokta konulmuştu. Türkiye Kupası'nı almak sanıyorum Trabzon yönetiminin biraz e, kafasını karıştırdı. Aldattı onları. Newton verimli olamadı. Takım e, takımı sıçratacak hamleler yapamadı. Ve Trabzonspor'un bu bocalama döneminin faturası ona kesildi. Her zaman olduğu gibi teknik direktör bu noktada e, faturayı ödeyen isim oldu. Tabii bu sadece e, teknik direktör ödemiyor bu faturayı. E, yani kulüp ve e, kulübü besleyen dinamik olan taraftar da ödüyor. üç yüz otuz üç bin iki yüz doksan altı euro tazminat ödenecek. KAP'a bildirildi. E, Kamu Bilgilendirme Fonu'na, e, platformuna iletilen rakam bu. üç yüz otuz üç bin iki yüz doksan altı. Enteresan. Niye bu kadar küsuratlı bir rakam onu da bilmiyorum. Bir daha söyleyeyim. üç yüz otuz üç bin iki yüz doksan altı euro. Yani Türk lirası olarak üç nokta iki milyon T L e, bu teknik adama verilecek tazminat, e, gönderilme tazminatı. Yani üç yüz otuz üç bin iki yüz doksan altı euro, rakamlar öyle çılgınlaştı ki bize çok kolay gibi geliyor ama üç milyon iki yüz bin T L dediğimizde sanıyorum bu rakamın büyüklüğünü e, daha net anlayacağız. E, yani çok kısa bir süre hatalı bir tercihin yüksek bir faturası diye bakmak gerekir. Bundan sonra bütün bu rakamlara bu şekilde yaklaşmak gerekir. Peki yerine kim gelecek? Fanatik gazetesi bir iddiada bulundu. Bu ismin Tamer Tuna olacağını söyledi. Abdullah Avcı ile Şota Arveladze ile görüşmelerin oldu. Hatta Ünal Karaman'a tekrardan gidileceği söyleniyordu. Ama Fanatik gazetesi Tamer Tuna ile iddialı bir çıkışta bulundu. Tamer Tuna ile anlaşmanın yapıldığını, yakında da resmi açıklamanın yapılacağını yazdı. İnternet sitesinde böyle bir haber biraz önce düştü. Bu enteresan bir bilgi. Bunu da paylaşmış olalım. Ee, ve e, Bursaspor. Bursaspor'da enteresan bir e, futbolcu var. Onu biraz paylaşmak istiyorum. Özledik. Yani yeni sporculara, yıldızlara, gençlere ihtiyacımız var. E, ve o gençlerden biri Ali Akman.
E, Bursaspor'un e, golcüsü sekiz bu hafta e, bugün Boluspor dört iki yendi. iki gol attı Ali Akman. E, ve sekizinci maçında yedinci golünü kaydetti. Onu özel kılan en önemli noktalardan biri iki bin iki doğumlu olması. Çok genç bir futbolcu, on sekiz yaşında bir futbolcu. E, Bursaspor gibi Süper Lig'de şampiyonluk yaşamış bir takımda müthiş bir çıkışa geçti. E, Ünal'ı biraz andırıyor. E, umarım bu çıkışın devamı olur. Türk futbolu e, uzun süredir bu gençlere hasretti. O hasreti giderecek performansla aramızda yer alır. Bir iki tane paylaşım var. Hemen onları sizlere aktarmak istiyorum. Bay Pro Harçin isimli e, takipçimiz merhabalar Bülent Bey, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Sevda Yakıt merhabalar, iyi yayınlar. Sizi çok seviyoruz demiş. Ben de teşekkür ederim. Ali Akman e, gelir mi Galatasaray'a? Valla Bursaspor bir maden yakaladı ve artık e, kulüpler, yani üç büyük kulüp Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş için Anadolu kulüplerinden futbolcu almak zor. Neden zor? E, bu Anadolu kulüplerinin biraz daha ceplerinin dolu olmasının e, yansıması olabilir. Böyle bir avantaj var ama daha da önemlisi Avrupa Türk futbolunu gözlüyor. Bütün dünyayı gözlediği gibi, Afrika'yı gözlediği gibi Türk futbolunu da gözlüyor ve üç büyüklerden önce e, o futbolcuyu alıyor, kendine çekiyor. Şu anda Avrupa liglerinde forma giyen çok genç Türk futbolcular var. Türkiye'de üç büyüklerin haberi yokken direkt Avrupa'ya giden futbolcular var. O yüzden Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi, Beşiktaş gibi kulüpler artık Anadolu'da yıldıza, yıldızı parlayan oyuncuları kadrosuna çok fazla dahil edemezler. Bu kolay bir şey değildir e, diyelim. Ve e, Ali Akman'a da yolu açık olsun temennisinde bulunalım. Son olarak da e, bugün artık yavaş yavaş da tamamlayalım. Son olarak da bugün Türkiye Futbol Zirvesi vardı. E, Eyüp'te, Eyüp Sultan'da Şafak Spor Kulübü'nde gerçekleştirildi ve Hakan Nergis Akademisi'nin sporluğunda, sponsorluğunda gerçekleştirildi. Paneller ve arkasından da çalıştay vardı ve burada çeşitli ödüller verildi. Nacizane bizim de bir ödülümüz oldu. Hemen gösterelim burada. Yılın spor yazarı ödülüne uygun görüldük. Bu ödülü uygun görenlere çok teşekkür ediyorum. Onur duyduk. Gururlandık. Sağ olsunlar, var olsunlar diyelim ve bugün için noktayı koyalım. Yarın yine yirmi üçte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.